Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Lego Classic 790 parçalı kutu açıyoruz.
Bugün arkadaşlar, bugün
Arkasında böyle bir sürü parçaları var.
Evet.
Ve bakacağız içinden nasıl şeyler çıkacak.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Merak ediyoruz ve merakla açmaya başlıyoruz.
Tamam. Hadi edelim.
Evet, şimdi bunu açmaya devam ediyoruz.
Evet. Sana yardımcı olabilir miyim?
Aa, sen çok güçlüsün anneciğim. Evet, içinden bir sürü paketler çıkıyor.
Anne, bak yenge yenge parçalar çıkıyor.
Evet anneciğim, içinde bir sürü parçalar çıktı. Ve kitapçıkları çıktı iki tane. Bununla neler yapmamız gerektiği yazıyor. İstediğimiz şekli istediğimiz şekilde parçalarla birleştirerek yapabiliyoruz. Burada nasıl yapabileceğimiz hepsi gözüküyor. Ne istiyorsak onu yapabiliyoruz. Bu kitapçık bu işe yarıyor.
Açtım dede, bir kitap var.
Evet, bu da ikinci parça, ikinci kitabımız bak. Mesela bunu nasıl yapacağımız tek tek burada parçalarını gösteriyor bize. Harika. Ve bu da tablası. Bunun üstünde rahatlıkla her şeyi yapabileceğiz.
Evet.
Ve bir kutuda olması harika. Evet, şimdi tek tek açalım bakalım kutuları, poşetlerimizi.
Evet. Evet. Çekip çekip. Tamam.
Açıp dökelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, biz bu ayıcığı yapmaya karar verdik Lego'dan ve onun için şimdi bunun parçalarını açacağız.
Evet. Evet.
Bunun parçaları için kahverengi ve pembe olan parçalarımız var. Pembe, mor. Bunları açacağız ve buradan parçaları birleştirerek bunu yapmaya başlayacağız. Hadi bakalım açalım anneciğim.
Açtım.
Açtın mı? Aç ve bunu dikkatlice masanın üstüne boşalt bakalım.
Evet. Anne bunlara bak, minik şeylere.
Evet. Yavaşça boşaltalım. Evet. Evet, harika şekilde. Şimdi buradan parçalarını bularak devam edeceğiz. Mesela ilk olarak parçası burada gösteriyor. Bir renk. Bunu altı bölmeli olan şeyi bulacağız.
Ben
Acaba hangisi? Sanki bu mu? Bakalım.
Evet.
Evet ve bunu takıyoruz. Şimdi bunu takalım. İlk önce buymuş. Hadi bunu takalım. Bunu ortadan başlayalım biz.
Anne ben bulacağım.
Tamam anneciğim, sen bul. Şimdi ikinci parçamız beyaz. Burası kıvrımlı. Direkt gösteriyor bize. Beyaz, orası kıvrımlı olan parça hangisi? Acaba bu beyazların içinde mi? Beyazların içinde, evet. Hemen bunu açıp beyazların içinden alıyoruz. Evet, hemen parçayı daha demin görmüştüm. Ve işte burada. Aynısı. Bak, gördün mü? Üçüncü olarak da bu parçaları koyuyoruz yanına. Hadi bakalım.
Ben.
Tamam, hadi koy bakalım.
Bölemedi.
Evet, öyle.
Ah, takamıyorum.
Biraz şöyle. Onu da koyalım.
Anne, dur, anne dur.
Tamam, ben yardım edeyim mi? Evet, şimdi bunu taktık. Diğer sayfaya geçiyoruz. Ve diğer sayfada bu iki tane bundan gerekiyormuş. Burada iki tane ve bunları buraya koyacağız.
Ben koyayım.
Buraya. Diğerini de yanına sen koy.
Ah,
Evet. Şimdi diğer geçiyoruz. Yine iki tane beyaz olandan gerekiyor. Bunları da önüne takıyoruz.
ben takayım.
Tamam, bir tanesini ben takayım. Evet. Şimdi onu tak. Aferin sana anneciğim. Evet. Şimdi diğer bir parça bundan gerekiyor. Ve bunu da buraya takmamız gerekiyormuş.
Ben takayım.
Tamam, hadi tak bakalım. Evet, takamadık. <laughs> Evet, taktık. Daha sonra diğerine geçiyoruz. Bir parça bundan, diğer bir parça bundan, iki tane bu pembeden gerekiyormuş. Evet, şimdi yapıyoruz. Bir tane bundan. Şimdi bunu alıyoruz ve bunu takıyoruz. Bir dakika anneciğim. Daha sonra üstüne şu pembeleri takmamız.
Ben takayım.
Tak hadi. Ama şöyle bunları takıyoruz. Evet, aynı resimdeki gibi yaptık. Şimdi de bunu tam olarak buraya takmamız gerekiyor.
Evet. Diğer parça iki tane 7'deyiz. İki tane bundan gerekiyor. Bir tanesini bulduk. Diğeri nerede peki? İşte bulduk. Bunları da yanına takacağız. Hadi birini sen tak, birini ben takayım. Bak şöyle şu yanlara takacağız.
Hadi.
Şu şekilde. Hayır, şu şekilde. Şöyle.
Ha, ben takayım.
Tamam, tak hadi. Evet. Şimdi diğer sayfaya geçiyoruz. Ve bir tane bu dörtlüden gerekiyor. Hemen yanımızda, yanı başımızda direkt bulduk. Hemen bunu ortaya takmamız gerekiyormuş ve taktık. Hadi iki tane bundan bulmak gerekiyor. Hemen bunları bulalım.
Aa, buldum buldum.
Evet. Bir tanesini buldun. Öbürü nerede peki? Bakıyoruz, arıyoruz. Bulmaya çalışıyoruz. Bulduk. Öbürünü de bulduk. Şimdi bunları da şu şekilde takıyoruz. Birini bu tarafa. Evet, şu şekilde. Evet, bakın bayağı şekillendi.
Hı?
Bayağı devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi iki tane ikili gerekiyormuş. Şu ikililerden hemen iki tane bulmamız gerekiyor. Evet, bir tanesini bulduk. Diğerini de bulduk. Ve bir tane şu dörtlü hemen burada. Şimdi bunu takalım. Arkaya şöyle.
Anne ben takayım.
Tamam, arka tarafa iki tak bakalım. Evet, aferin. Önüne de bunu takacağız. Evet, şimdi sırada bir tane pembe dörtlü gerekiyor. İşte burada. Hadi tak bakalım bunu. Şimdi bu pembeyi takıyoruz. Hadi beraber takalım. Evet, pembeyi de taktığımıza göre. Evet, şimdi iki tane bundan gerekiyor. Hemen iki tane bundan bulalım. Nerede? Birisi burada, birisi de burada.
Ben takayım bebeğim.
Evet, hadi birini sen tak, birini ben takayım. Bu şekilde takıyoruz. Tamam, tuttum ben onu. Efendim, şöyle öbür türlü. Evet, o şekilde takıyoruz. Harika. Şimdi iki tane de böyle kahverengiden bulacağız. Birini bulduk. Diğerini de bulduk. Bunlar nereye? Bunlar da tam önüne şu şekilde.
Ben takayım bunları.
Tamam. Diğerini de sen tak. Evet.
Of.
Evet. Bakın arkadaşlar, bayağı şekillendi. Evet, çok az kaldı. Şimdi hemen bir tane şundan bulmamız gerekiyor. Hemen beyaz paketini alıp bir adet şundan bulacağız yuvarlaktan. Ve bulduk bile. Bunu tam ortaya takmamız gerekiyor. Tam ortaya anneciğim. Şuraya. Evet, şu şekilde. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde şöyle yanlardan geçirerek bu şekilde tam ortaya takıyoruz. Daha sonra iki tane beyaz çok küçük parçamız var. Gözler var. Beyaz gözler, işte buldum. Bir tanesini buldum. Bakın çok tatlı değil mi? Minicik bir göz, bak anneciğim. Bir dakika döndü. Bakın çok tatlı bir göz buldum. Hemen bir tane daha o gözden olacak. Arıyorum ve bulmaya çalışıyorum. Evet, buldum. Çok tatlı. Ve şimdi bunu takıyoruz. Evet. Hadi tak bakalım anneciğim. Diğer gözü de sen tak. Evet, çok tatlı iş oluyor. Şimdi bir tane gri gerekiyor. Gri bu parçadan gerekiyor. Hemen bunu bulmamız lazım. Acaba küçük grimiz nerede? Bu şekilde olmayacak galiba. Bunu döksek iyi olacak. Evet, bunu da döktük.
Aa, bu bir tane de kötü oldu.
Evet, o da başka oyuncaklar için bir tane daha göz var. Hemen gri bulmamız gerekiyor anneciğim. Gri küçük bir burun bulmamız gerekiyor. Nerede? Ben bulamıyorum. Evet arkadaşlar, bunu da diğer koyu gri olan parçalarımızın içerisinden bulduk.
Bunu takacağım.
Ve bunu takacağız.
Bunu ayağını etini bunu takacağım.
Hayır anneciğim, bir dakika. Hemen burnunu takmamız gerekiyor. Evet, burnunu taktık. Bayağı çıktı. Son parçalara geldik artık. Bitti. Evet, bu tamamen bir sevimli bir Lego ayıcığımız oldu.
Tamam.
Ve yanına bundan yapmamız gerekiyormuş. Hemen bunu hızlıca yapıyoruz. Hemen çok hızlı şekilde bunu yapıyoruz. Hemen parçalardan direkt çıkarıyorum. Burada bir parçası var. Yanına hemen bunu takıyorum. Ve hızlıca pembe, mor ve pembe. 3 parça takıyoruz. Hadi bakalım. Pembe, bir pembe, bir tane daha pembe. Morumuzu bulduk. Bir tane daha pembe bulduk. Hadi bakalım takıyoruz. Senin en sevdiğin renkler değil mi anneciğim bunlar?
Evet ve pembe takıyoruz. Tekrar yanına mor takıyoruz. Hemen bir tane daha mor bulmamız gerekiyor. Yardımcı olayım mı? <laughs> Taktın, aferin. Hemen bir tane daha mor taktık. Ve morun altına iki tane pembe takmamız gerekiyor. Birinci pembeyi bulduk. Hemen ikinci pembeyi de bulalım. Hemen onu da bulduk. Ve morların altına tekrar pembe şuraya takıyoruz anneciğim, tam köşeye. Evet, şimdi tekrardan bir mor takacağız. Hemen bunu aralarına takmamız gerekiyor. Evet, mor taktık. Ve daha sonra üstüne bu şekilde dörtlü bir şey bulmamız gerekiyormuş. Hemen bulalım.
Burası bu.
Tamam, orayı bulacağız zaten, mor. Hemen bulalım. İşte buldum. İşte.
Annem bu.
Tamam, hadi tak bakalım. Evet. Ve üstüne bir tane griden gerekiyor. Hemen onu da bulalım. Daha deminkini bunun içinden bulmuştuk. Büyük ihtimal evet. Yine bunun içinde bulduk. Ama galiba bu mor renk arkadaşlar. Dikkatlice bakıyoruz. Evet, bu koyu mormuş. Tamamen burada işte parçası. Ve bunu ortaya takıyoruz. Evet, işte tamamdır. Lego Classic oyunumuzdan bir parçasını yaptık. Bu şekilde farklı şeyler de yapmak istersek yine daha başka şeyler var. Başka videoda tekrardan başka şeyleri yapmak için bizi takip edin, abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.